Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki ısınma rutinimi göstereceğim arkadaşlar size. Umarım bu rutin hoşunuza gider. Biraz sesi yükseltelim, çok kıstık. Şöyle. Affedersiniz. Arkadaşlar umarım bu rutin hoşunuza gider. Ben bu rutini kendim buldum. Biraz da diğer YouTuber'lardan e, esinlendim diyelim. Videoya ba- başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı, eğer video hoşunuza gittiyse uygulayabilirsiniz. Çok uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle F üçten kolay tuşuna basıyoruz. Kolay var ya. Ona tıklıyoruz. Bir de bot zırhını kapatıyoruz. Alıştırmaya basıyoruz. Alıştırmada tam şu, şu çizgi var ya. Şu çizgi.
Silah var.
Onun arası tam ortasına gelip burada otuz kırk tane bot vuruyoruz. Böyle sakin. Sakince. Sadece H S atmaya çalışıyoruz. Şöyle değil. Sprey atmıyoruz. Bunun gibi yapmayacağız. Bacaklara falan sıkmayacağız. Tek yapmamız gereken şu. Mesela şu öldü ya. Şurada tekrar doğdu, ona vuracağız. Şurada tekrar doğdu, ona vuracağız. Şurada tekrar doğdu, ona vuracağım. Vuracağız. kırk hızlı hızlı yapacağız. Olabildiğince hızlıca. Böyle. otuz kırk yaparsanız, otuz kırk vurursanız çok iyi olur arkadaşlar. Böyle de yapmıyoruz. Böyle rastgele kafalara, kafalara gelir diye sıkmıyoruz arkadaşlar. Sprey atmıyoruz. Böyle taramalı falan vurmuyoruz. E S C basıp da taramalı vurmuyoruz. Ama sadece H S atmayı geliştirmek. Bundan sonra arkadaşlar botların yanına geliyoruz. Böyle bir tane botun kafasına cross'umuzu koyuyoruz. Bir dakika, cross'u daha iyi e, nişangah. Şimdi videoda biraz daha iyi gözüksün diye kırmızı yapayım. Ya da kırmızı da yapmayayım ya. Ne olsun? Pembe olsun. Pembe oldu. Yok, pembe de olmadı ya arkadaşlar. Sizin daha iyi görebilmeniz için yapıyorum. Böyle sarımsı renk. Ah, böyle olur evet. Bir botun kafasına cross'umuzu koyuyoruz. Eğim takip yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Sonra hızlıca değiştiriyoruz. Ben şu an tam yapamıyorum tabii, rankım düşük olduğu için. Çok alışık değilim oyuna. Şöyle hızlıca değiştirelim. Sonra şöyle. Bunu yaptıktan sonra bunu en kötü arkadaşlar beş altı dakika yapacağız. Ve bunu yaparken eliniz biraz yorulacak ve şey demeyin arkadaşlar. Of of elim yoruluyor. Of anam eğimim gelişiyor. Evet. Evet eğimim gelişiyor demeyin arkadaşlar. Yoksa gerçekten ciddi bir hastalığa sebep olabilirsiniz. Biraz ciddi bir hastalığı kim hiç kimse sizin hasta olmanızı istemez. Arkadaşlar Sizin hasta olmanızı istemez. Bunu beş, beş dakika yaptıktan sonra geliyoruz. Şurada oyna tuşu var arkadaşlar. Ya, oyna diyorum. Başla tuşu var. Başlıyoruz. Yine ortaya geçiyoruz. otuz tane otuz yapana kadar devam ediyoruz şöyle. Kolay da olduğumuz için çok basit. Ben yapamadım lan. Oyunu daha yeni girdim sayılır. Çünkü bir saat benim var arkadaşlar. Böyle adamları teker teker vuruyoruz. Bunu otuz yapana kadar devam ediyoruz. Ben nişangahımı tekrar klasik rengine yapayım. Böyle bu nişangah rengi de en iyisi. Şöyle sadece hesap diyoruz arkadaşlar. Şu değil. Şöyle eğilip de her şeyine vurmuyoruz affedersiniz adamın. Götüne vurmuyoruz. Sadece hep tak tık diye hesap ediyoruz. Uzaktakileri de sırtın olarak da yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şurada yine şey kısmı var ya. Şöyle yapıyoruz. Alıştırma kısmı var ya. Tıklıyoruz sola gidiyoruz. Tıklıyoruz sağa gidiyoruz. Tıklıyoruz sola gidiyoruz. Tıklıyoruz sağa gidiyoruz. Böyle. Böyle bir otuz tane vuruyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bundaki amaç arkadaşlar pozisyon değişikliğine karşı adamı şey yapabilmek. Şöyle hızlı hızlı yerlerimizi değiştiriyoruz olabildiğince. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı vuruyoruz adamları. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Bunu bir otuz kırk tane yaptıktan sonra arkadaşlar yine şuraya geliyoruz. Şu bölgede veya herhangi bir bölgede fark etmez. Bir tane botu koyduk ya. Tak tak hızlı hızlı diğerine vuruyoruz. Şöyle tak tak. Tak tak. Ben yapamıyorum çok arkadaşlar bu eğim. Ama bunu yap yapıyorum. Her gün elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Şöyle tak tak. Ya da tak tak. Gördünüz böyle. Hızlı hızlı. Şöyle. Bunu da bir en kötü otuz kırk dak-, dakika diyorum yani. otuz kırk tane bot vuruyor işte bu sayede. Yani toplam bir dakika falan sürüyor. Çok sürmüyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu var ya, şu merdivenler. Merdivenler. Aa, görüyorsunuz ben niye bu kadar işaretliyorum. Tam şurasına gelip arkadaşlar buradan ateş ediyoruz adamların. Nişan almadan. Nişan alırsak biraz s-, şey olur. Eğim rutinimizi gerçekleştiremeyiz. Bundaki amaç da insanlara uzaktan vurabilmek. Bunda da hesap etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Böyle bunda da bir bunu otuz kırk tane değil arkadaşlar. beş dakika boyunca full yapıyoruz. Tam beş dakika. Çünkü Valorant'ta çoğunlukla düşmanlar karşımızda geliyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tam jet olduğumuz için arkadaşlar siz de jet çekeceksiniz. Şu bölgeden şuradaki üste çıkıyoruz arkadaşlar. Hani Heaven falan da bilirsiniz. He, yukarıdan adamı böyle vurmamız gerekir. Bundan çok fazla yapmıyoruz. yirmi tane böyle adam vuruyoruz. bir. Ben vuramıyorum lan. iki, üç, dört, beş. Bunların işini alarak da yapabilirsiniz, evet. altı, yedi, sekiz. Böyle sayıyoruz işte. Bunda yirmi tane yapana kadar devam edeceğiz. Çok çok yapmayacağız bunda. Benim gibi haritalarda işte çok işe yarıyor bu. Bunu yaptıktan sonra daha zor eğitimlere geçiyoruz. Yine onu yaptıktan sonra arkadaşlar not almayı unutmayın bu arada. Onu yaptıktan sonra bir iki dakika falan yine eğim, eğim takip yapıyoruz şöyle. Eğim takip yapıyoruz. Ondan sonra F üçe basıyoruz arkadaşlar. F üçte burada zor kısmı var. Zora basıyoruz. Bot zırhı yine kapalı olacak. Başlata basıyoruz. Bundaki amaç botların olduğu yere ateş etmek. Botlara vurmak zorunda değilsiniz. Sadece botların olduğu yere ateş edeceksiniz arkadaşlar. Amaç sadece zamanlamanızı geliştirmek arkadaşlar.
Bunda
Ara sıra böyle vuruyor. Gördünüz
bir tane vurmuşsun.
mü? Ama sadece botun belli bir kısmına az da olsa vurabilmek.
İki. Tane bile bunu kesinlikle çok
Yani bunu radyantlar çoğunlukla yapıyor arkadaşlar. Radyantlar tek bunları vurabiliyor. Bunu bir beş tur olacak şekilde böyle yapıyoruz. beş tur.
zamanı çok.
beş tur.
Ultiyle bunu yapabilir miyim?
Böyle yapıyoruz.
Ulti.
Ultiyi sonra gelecek şimdi. Böyle mesela vuruyorum. Bu başka bir video konusu. Böyle işte vuruyoruz arkadaşlar. Sonra F üçe basıyoruz. Tekrar kolaya geliyoruz. Başlat tuşuna basacağız. Böyle gelip ses kasıyoruz arkadaşlar burada. Mesela şurada doğdu. Ses kastım. Rastgele bir yerde doğuyor. Veya şöyle jet olarak ve her tarafa dönüyorsunuz, bakıyorsunuz adamı gördüğünüz zaman ateş etmeniz lazım. Şöyle. Bunu olabildiğince fazla yapana kadar devam ediyoruz.
Kafaya sıkmayın. Benim gibi sprey atmamaya çalışın şöyle. Tık diye kafaya vurun. Mouse'un pili bitti. Ve bundan sonra çıkıyoruz. Buraya geliyoruz. Tekrar başlatıyoruz. otuz tane vuruyoruz. İşte otuz tane vuruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra eğim rutinimiz bitiyor. İsterseniz bu dediklerimi mesela sondaki otuz tane vuruyorduk ya. Jett'in ultisiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, eğer Jett main'seniz.
Neden basılı tutmuyorsun?
Çünkü sadece kafaya atıyorum. Çünkü arkadaşlar Jett main'lerin önemli kısımlarından birisi de ultiyi güzel kullanabilmesi. Şöyle. Bunda da otuz tane yapıyoruz.
Basılı tut.
Mesela arkadaşlar bunu zora alayım. Pardon, ortaya alayım. Orta zorlukta. Başlatayım. Şöyle. Bunu da eğer biraz daha kendinize güveniyorsanız arkadaşlar böyle orta zorlukta dediğim bütün rutinleri yapabilirsiniz. Ben şu anda yapamıyorum. Vandal'da yapılıyor.
Belki ben de Ee, bir de bu dediklerimizi şerif gardiyanla yapmak çok faydalı.
Şöyle bunları yapabildiğimiz kadar yaptık. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi canı gönülden seviyorum. İnşallah Valorant'ta bu dediğim şeyler e, eğiminiz çok çok güzel bir yere gelir. E, umarım istediğiniz ranklara çıkarsınız. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah aramızdan çok fazla güzel oyuncu çıkar. Çünkü bu ülkenin gerçekten oyunculara da ihtiyacı var. İnşallah görüşürüz sonra. İyi günler.